Selam beyler, bugün arkadaşlar N B A Live Mobile'in üçüncü bölümünden daha sizlerleyiz. Bu video beyler biraz geç gelebilir. Maalesef üzgünüm. Ee, yani neyse, bu bölüm neler yapacağız? Bu bölüm bak, ben oyuna çok hakim değilim. Bugün idman kampına başlayacağız. Başlayacağız ya. Hemen şuradan ana sayfaya tıklayalım. N B A idman kampına tıklayalım. Ve başlayalım ya idman kampına. Car Oo, Curry'i kiraladık. Ne kadar kiraladık bilmiyorum. Ama bu adamı kiraladık artık. Bir şeye tıkladım orada beyler. Umarım beyler bir günden bir şey olmaz. Bu arada beyler e, bana diğer platformlar böyle. Beyler biz videoları çekerken o kadar çok eğleniyoruz ki. Bu belli zaten. Halimizden de belli olur. Biz istesek çekerdik. Çekemiyoruz. Ama beyler aklımızda çok güzel video fikirleri var. Olacak. Şimdi buradan mı atıyoruz oğlum? Her yerden atıyoruz. Ve bu arada ben niye bu kadar çok tutturuyorum? Bunda bir kolaylık mı var? Allah Allah. Yoksa elim mi alıştı? Bilmiyorum. Şöyle yapıyoruz. Mesela hiç hareket et... He, atış. Oğlum şimdi anladım. Baştan Porter Junior, Fultz ve Lopez. Ben şimdi takımı güncelle diyeceğim ve evet beyler. Maçımız başladı. Tamam. Evet mükemmel. Depar geliyor. Depar. Depar. Hayır be. Bundan emindim ya. Alsana abi şeyi. Lan al topu. Aferin. Alamadın ya. Abi abi. Niye attırıyorsun? Bir yere pas ver. Aferin. Kornet. Çok güzel. Kornet hadi kanka. Yemeyek ya. Yedik mi? Yedik. Neyse hızlı başla.
Bir yere pas ver. Evet. Kornet geliyor. yüzde sıfır dedi. Ama defans savunulmakta. Şimdi Kornet geç attık biliyorum. Ya olsun. Ah, attılar ya. Kulisleri var. Çok iyi. Bak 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 bak. Baba Pro geliyor. Hop. Gelemiyor. Ki dışarıda. Vallahi çok geciktirmiş olabilirim. <clears throat> Ne bileyim, biraz daha smaç bas, basacaktım. Arkada ne yapıyorsun? Yedik basketi sen hızlı. Hızlı açacağız. Yedirtmeyin. Tamam neyse, hızlı başlayalım. Sen ben buradan bir deparımı atarım. Şöyle de kontrol edilen. Çok iyi. Çok iyi attılar. Hakkını yememek lazım. Neyse hızlı başlayalım. Şimdi depar. Depardan geldi. Üf. Zamanlama erken olsun Barrett. Gol attık. Önceki videoda da Barrett'ı çıkartmıştık beyler. Başarılı blok bak. Çok iyi. Blok çok ama çekinmiş atış iyi. Hayır. Attılar be, neyse hızlı başla. Oğlum sallanmayın. Kanka şu tarafa ver. Aferin. Ortayısını aç. Karnat benim gözümde çok büyüdü. Sakın yedirtmeyin. Atamaz da oradan. Atamadı. Ve yüz otuz on yüz on dört. Kimi yendik? Vallahi takım olarak bilmiyorum. Ama sonuçta yendik. On olduk. Şimdi ödül kazandık tabii ki de. Hemen paketi aç diyeceğim. İnşallah güzel karakterlendir diyemedim. Şimdi üçüncü seviye olduğumuzda bir görev yapabiliyorduk. Hedeflerde doğrusu. Sezon açılmış bak. Sezon maçıydı zaten o. Artık sezona başlayalım. Şimdi beyler bir sezon beş günlük oluyor herhalde. Yani şu an bilgilerime söylüyorum. Bir sezon beş şeylik oluyor ve herhalde öyle işte. Rakip niye elli beş? Adlarını okuyamadım. Adlarını ok. Ve Shia Charlotte ise ha. Bulls'larla oynayacağız. Öküzler olmalı. Olsun lan. Bu atışı.
Onlar kaptı. Aha. Depar depar depar. Çabuk bas. Hızlıca. Kuzmayla kontrollü bir vuruş yaptık. Hayır ya. Vallahi attılar. Bak şöyle yapıyoruz. Ver, veriyorsun pası, tamam mı? Sonra ver şuraya. Sonra buradan aradan kornetimiz atamadı. Neyse şimdi attı. Hayır ya. Olamaz. Yedik vallahi. beşe dört kaybediyoruz. Bir de ben ciddi oynayamıyorum ya. Aga be. Atışımız bloklandı. Ya abi bir durduramıyorsunuz şu adamı ya. Nasıl vurduk lan? Hayır. Bunlar da her şeyi atıyor ya. Şike var ya. Abi bu ne oğlum, her şeyi atıyorlar. Bunlar da şimdi kazma çıkası geldi bunların. Ah. Defansif foul. Ver topu. Neyse. Sıkıntı yok ya. Bir daha atıyoruz. At topu lan amca. Hayır. Vallahi ikisini de atamadık ya. Ay nasıl atamıyorsun ya? Abi bu ne ya? Neyse. Beyden attık da. Yenilmeyek şimdi. Bir tane yedik mi çok kötü. Girmedi değil mi o ya? Abi sinirim bozuldu. Telefonu kıracağım. Çabuk.
Hayır lan. Nereye atıyorsun? İki e, püf. Çabuk başla lan, hızlı başla. Bir yere ver. Şimdi buradan şura ver. Neredesin? Top nerede? Oh. Hadi abi. Alın lan topu şunun elinden. Ya nasıl atamıyorsun ya? Neresi? Arkaya. Kornet onu da atama. Var ya yani o zaman bozuşacaktık bu adamla. Kornet. Aferin Kornet. Üf. Fultz. Üf. Kuzma bu konularda çok iyi ya. Böyle dönmeli mönmeli atışlar. Bu Kuzma'nın bir ara bu Kuzma'nın istatistiklerine bakacağım. Bu adam iyi atıyor çünkü böyle şeyleri. Az daha kaybediyorduk. Çok büyük bir hata yaptınız orada ama. Fultz'tan bir daha geç. Evet ben de kabul ediyorum geç yani. Vallahi bana mal diyebilirsiniz. Ben karıştırıyorum oyunu. Adamları falan yani. Neredeyiz biz? Abi. Hayır. Hızlı başla, hızlı başla, hızlı başla. Fultz ne yaptın? Mükemmel. Fultz'tan mükemmel. altı beş saniye. Son iki saniyede bir tane çeker miyiz? Atamadık zaten. Süre bitti. Yani sana diyeyim mi? Niye bir daha? Bu bölüm biraz uzun bölüm olacak. Çünkü istiyorum yani.
Evet. Güzel bir goldü. Ay, basket yani. Gol derken. Çabuk ver. Aferin. Kornet. Ya bu adam değiştirmiyor. Nasıl değiştiriyor adam ya? Buna işte. Ya ne yapıyorsunuz ya? Fena blok. Dışarıda olabilir ama. Adam bildiğim parmağının ucuyla, ucuyla sıçradı ya. Ya abi nasıl dışarı bu? En azından bir kenara at, çıkmasın. Hornet takımına gerçekten de bir Kornet yakışır ya. Adamı ben kullanırım. Takımda kötü rol bile alırsa ben bu adamı oynatacağım. Geliştireceğim bir şekilde, nasıl geliştiriliyor bulacağım. Çünkü beyler bu adamın boyu çok uzun. Ve beni seviyor bu adam ya. Nereye kaldın kanka? Gelemedin. Verin lan şu kornete. Vallahi veremedin ha. Ha. Şuradan. Nasıl girmiyor kornet? Ya ben sana bu kadar güvendim. Bak geleceksin orada smaç basacaksın diye bekliyorum. Of. Kuzma da iyi ya. Kuzma smaçlarda iyi. Abi adam değiştirsene ya. Ve şeyi al ve devam et. Bir dakika, oluyoruz, bunlar nereye gidiyor? Neyse beyler, bu bölümün de sonu bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.